Ben alayım.
Önce bir e, ilk başladığımızda ufak bir çilek vardı. Şöyle beş altı tane falan bir yukarıda yapmıştık. E, bilmiyorum hani o şeyi büyüttük. Yani çilek de çocuklar da çok seviyor. Bir de çileğin satışı da kolay. Yani biraz mantıksal mı gittim bilmiyorum ama çileğin satışı daha kolay geldi bana. Çünkü pastada, pastanede, dondurmada, her şeyde çilek o kadar çok kullanılan bir ürün ki her şeyde yani. Pastasından tutun hani e, her şeye, meyve suyundan her şey, satışı çok kolay. İlk kızım için başlamak istedim ben. Hani e, onun için hani artık hayat şartları zorlaştığı için, kızım da okumadığı için hani ona bir iş sahası olsun diye başladım.
Yapalım dedik, tamam anne dedi. Beraber başladık kızımla beraber. Önce pastane gibi bir yer açmak diye bir düşüncem vardı. Koronadan sonra hani her taraf e, kapanınca e, ben de bir an önce işe başlamak istediğim için hani e, YouTube'dan bir öğretmen çocuğu dinledim. Öyle karar verdim yani, çilek anlatıyordu. Ben de dinledim sonuna kadar e, videoyu. Sonra da pazara gittim, tanıdıktan bir sordum. Ben seni Piri ile tanıştırayım dedi. Öylelikle on üç bin beş yüz fideyle başladım. Çok tutulduk, çok sevildik. Allah razı olsun herkesten. Ee, bazı il tarım olsun, onlar da böyle takdir ettiler. Hani tek başına başardım, desteksiz başardım diye. Cumhurbaşkanımıza külliyeye kadar götürdük toprağa iz bırakan bayanlar kapsamında. Sonra il tarım e, tekrarından e, Tarım Orman Bakanlığı'na götürdü tekrar. Öylelikle bilmiyorum, böyle bir işe başladım. Memnunum. Benim için de hem bir e, değişiklik oluyor. Çalışma oluyor, hareket oluyor. Burası spor gibi oluyor benim için. Seviyorum da. Toprakla uğraşmayı sevdiğim için aslında biraz da. Rahmetli eşim de sevdiğim için almıştı toprağı. Toprakla uğraşmak da çok hoşuma gidiyor. Seviyorum yani. Bayan e, olarak suyumu e, takmayı öğrendim. YouTube, genelde hep YouTube'dan öğreniyorum. Bakıyorum, YouTube'dan öğreniyorum. Hani kafama takılan yapabileceğim bir şey olduğu zaman YouTube'u açıyorum. Nasıl yapmam gerektiğini öğreniyorum. Traktörle tarla sürerken ilk zaman tabii ki çok zorlandım. Bir de eski e, traktör olduğu için direksiyonu çok zor dönüyor. Bilmiyorum, sürüyorum. İlk zaman tabii ki zorlandım. Ağaç da devirdim, yıktım, bir şeyler kötü yaptım. Ama şimdi çok şükür kendi bütün e, bu ekilen yerin arazisini, o her, her tarafı şu an kendim sürüyorum. Suyumu kendim döşüyorum, hattını, borularını, hepsini, musluk, her şeyi, her şey bana ait. Hiç kimse, hiçbir erkek yok. Sadece bayan bayana çalışıyoruz. Bayanların için eline hem harçlık olur, hem onlar için iyi olur. Kendimiz için hani bayan bayana iyi oluyor. Hem kendi, bilmiyorum, bir bayan olarak bayanları desteklemek daha bence mantıklı. Bu beşinci sene. Yani beş senedir yapıyorum bu işi. Bu şu anki gördüğünüz çileklerin bu sene son senesi. Onun için yeri yer yaptım. Yeni yer yetiştiği zaman burası son olacak. Burayı bir sene bir dinlendirdikten sonra tekrar ekim yapacağım. Ama bir sene bir dinlendirmem gerekiyor tarlayı. Haftalık altı yüz kilo falan çıkıyor. Bu sene biraz bir ay geç başladım. Çok zararım var tabii ki. Soğuk aldığı için. Şu an altı hafta geriden başladım. Normalde şu an beşinci hafta satış, bu altıncı haftam olacaktı ama maalesef soğuk bizi de vurdu.
Bazen hani kış soğuk almazsa Kasım ayına kadar gidiyoruz. Haftalık altı yüz kilo, yedi yüz kilo, hani güneşe, hava şartlarına, bakımıyla da alakalı tabii ki. Bakımı da iyi yaparsanız çiçek açarsa, yani her şey size bağlı biraz da. Bakımını da iyi yaparsanız altı yedi yüz kilo haftalık buradan, e, bir tona yakın alıyorsunuz yani. Toprağı seviyorlarsa iyi başlasınlar. Bu toprağı sevmiyorsa asla olmaz. Önce toprağı sevmek gerekir. Toprağı sevmeyen bir insan başaramaz. Çünkü ilk sene hevesli başlar ama bu çok sabır isteyen bir şey. Ee, güneşte çalışacaksınız, sabah erken kalkmak zorundasınız. Böyle sabah saat yedi buçuk sekize kadar yatayım, ondan sonra kalkayım diye bir şey yok. Burada beş buçuk dedi mi tarlada olmanız gerekiyor. En geç altıda.